Benim de babamın e, Hain bakma bu toprağa ey insan. O şiirini okuyacağım. Hain bakma bu toprağa ey insan, sana candan ahbap yaran topraktı. Herkes koyar gider evine, yanında arkadaş duran topraktı. Saban ile yüzün gözün çizersin, çapa ile döver döver ezersin. Pişirir düşürür sofra düzersin, her türlü gıdayı veren topraktı. Bu hüneri sen kendinde bilirsin. Bir ekersin on karşılık alırsın. Ne noksanın olsa onda bulursun. Bütün ihtiyacın gören topraktı. Faik der yüzüne gülümse bari. Evlata koyarsın devleti varı. Ölünce kat yatağa bırakmaz garı. Seni kucaklayıp saran topraktı. Teşekkür ederim hepinize. Saygılar sunarım.
Canlı şahidimiz kızı e, e, yengemize çok teşekkür ederiz. Anılarını e, tazelediğimiz bir şekilde bu değerli aşıklarımız her zaman başımızın tacıdır. E, nedir? Hizmet yönünden olsun, bir kültür müziği her zaman yaşatan e, şu anki aşıklarımız olsun. Sabri Şimşekoğlu ve Faik Şimşir'i rahmetle anıyoruz. Aynı zamanda Faik Şimşir'i köyümüzün bin dokuz yüz yetmişlerde altmışlardaki bazı anlarını, küçükçe bir anlarını hatırlamak istiyorum çocukluğumda. O zaman böyle derneklerimiz yokuydu. Toplumumuzun sadece köyde köy muhtarının hizmeti vardı. Fakat Faik Şimşir'in dilekçesiyle, sazıyla, sözüyle, şiiriyle o köye hizmet çabası içindeydi. Aynı zamanda da güzel bir ozanımızdı. Bazı çıraklarımız işte çıraklarını yetiştirerek bugüne taşımış. Şu andaki sizin değerli ozanlarımıza bunu dile getirerek sazıyla sözüyle çok teşekkür ederim.
Bir şey söyleyebilir miyim? Bir şey müsaade edersinizse bir şey söyleyeceğim. Bir harmanımız var idi. Amcamla babam o harmanın üstünde bir şikayette bulundular. Babam tabii ki mahkemeye verdi, kazandı. Onun için amcam gitmiş babamı deli diye şey yaptırmış, doktora göndermiş. Ona babam bir şey yazmış. Onu izniniz olursa söyleyeyim. Para seni tarif edeyim. Kul hakkını yolundan azdıran para. Zengin koltuğunda rahat oturur, fakirin postunu yüzdüren para. Ölenlere dahi vardı yararı, fakir kişilere çoktu zararı. Bakanlıktan gelen resmi kararı, gidip savcılıkta bozduran para. Seni tutan, seni tutan bilmez her cahil kişi, değer kıymet vermez ne bilir naşi. Her nereye giderse yürütür işi, akıllıyı deli yazdıran para. Rica minnet etsem gelir mi bize, yüzüne hasret göremeyiz biz. Bir yanımda gelin bir yanımda kız, takıp kollarıma gezdiren para. Aşık Faik alsın eline sazı, senin hakkında yazsın bir yazı. Her nereye giderse geçerli sözü, fakiri zengine ezdiren para. Teşekkür ederim.
Rahmetle anıyoruz bütün ozanlarımızı, bütün geçmiş büyüklerimizi. Teşekkür ederim.